Öyle daha iyi ya. Hadi. Aa siktir.
Lanet olası.
Niye vuramadım? Niye? Neresin Raki? Ya ya vuramadım nere bilersin? Bu gene temiz yalan. İşte şimdi siktim seni.
Ah, bombayı atamadım. Bombayı atamadım.
Raki sana ufak bir sürprizim var. <laughs> İşte bu. Hoşuna gitti mi kardeş?
Şimdi sana ufak bir hediye vereceğim.
Hadi ver bakalım. Sen nereden geldin bilmem ben ben. Taban görürsün.
Ne oldu?
Bu ne var, bu ne var, bu ne var? Raif, ben de sana ufak bir hediyem var.
Oyundan attı beni.
Yapma, yeniden bağlan. Raki raki riri raki.
Ne oldu? Şimdi hiç yok yok ona. Ben kaç kere öldürdüm seni.
Eee. Asiktir, asiktir. Laka girdim bir anda. I feel uh, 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 uh. Asiktir, sen ne zaman geldin ba? Ah, anladım oradan geleceğini. Raki sen küçük bir sürprizim var. Ha, seni göreyim sadece. Neresin ba?
Buradayım. Tam arkanda.
Yoksana.
Tam arkan.
Asiktir be.
Tam arkandayım demiştim sana.
<laughs> Görüşürüz. Adios.
Ee,
<laughs> Payback. Sen silah çok beğenmiş. Ben bunu alacağım. Ha bu değilmiş ya. Bu dandik bir silah. Nereye attırsın o füzeyi? Nereye? Nereye? Ah siktir.
hoşuna gitti mi?
Raisa küçük bir sürprizim var küçük kardeş.
Radatör mu? Eh, kendi bombam var.
Aa, al bunu Raki. Oo. <laughs> Hmm. Ah siktir. Raif, sen küçük bir sürprizim var şimdi, dur. Nerede? Ah. <laughs> Ne oldu? Füzecik oldu ya bize.
<laughs>
<laughs> İkimiz de birbirimizi öldürdük.
Tam isabet.
Sen yüzde yüz burada bir yerdesin. O zaman buradasın. Neresi Magzan? Ah. Ah, göremedim ki.
Tamam.
Göremedim.
Bir gün elbet gözlerin açılır.
Ah siktir. Raif geri dön geri. Raif geri dön. Geri dön. <laughs> Hadi Raki, göster bana kendini. Hadi. Oo.
Hoşuna gitti mi?
Gitti. Nerede süre ver sadece.
Hii!
<laughs>
Lanet olası.